Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Blitz Royale diye bir mod geldi ve o modun ilk bakışını yapacağız. Ben de ilk defa oynuyorum. Hızlı bir mod olacak ve mobil için tasarlanmış. Atladım şuraya, şuraya atlayacağım. İki tane balon verdi beleş. Bir de susturuculu tabanca. Nereye indiniz? Evet. Yes sir, devirdim abicim.
Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir oyun modu. Of, adamlar ne çıkarmış. 5. Blitz seviyesi oldum bu arada. Çalıntı hızlandırıcı pompalı bu. Alayım hemen. Akın ateşi. Onu da alayım. Bu arada loot'uma bakın. Evet. Tanrıların muzu verecekmiş. Nerede? Ha, burada tanrıların muzu. Evet, gördüğünüz gibi. Mythic Goldfish mi? Tanrıların muzunu da yiyeyim bu arada ben. Of, kaç metre zıplıyor bu? Evet, gördüğünüz gibi çok kolay win alınıyor. Bu ne oğlum? Çok kolay. Evet, gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir mod.